Baba ya bana para verir misin? Şeker alacağım.
Kızım her gün şeker yemekten sıkılmadın mı ya?
Ya baba versen ne olacak?
Baba ne olur para ver, şeker alalım.
Of kızım ya, tamam al. Al.
Haha. Bu arada bütün para benim.
Bunlara bir çözüm bulmam lazım ya. Aa çok iyi. Esma, Esra, bak size ne aldım.
Aa baba o ne? Çok güzelmiş. At arabasına benziyor ama.
Aa baba o ne?
Baba sen ver şunu bana. Ay maşallah ne kadar güzel.
Ver onu, oyuncak değil, kıracaksın.
Niye baba, ne ki bu?
Pamuk şeker makinesi.
Baba ya oyuncaktan nasıl pamuk şeker çıkabiliyor?
Versen şimdi bana. Bak gör neler yapacak şimdi bu. Çalıştırıp sana pamuk şeker yapacağım.
Ee bir şey olmadı.
Olacak olacak kızım, şimdi ısınıyor. Kızım oluyor yavaş yavaş.
Oha ben de istiyorum.
Al bakalım kızım şekerini.
Ya baba inanamıyorum. Nasıl bu kadar büyük oldu bu?
Size para yetiştiremedim, ben de gittim pamuk şeker makinesi aldım.
Nasıl?